Lezzet Bayramı.
Sarmaları getirdim.
Sarma mı? Of, yetiş teyze. Bunlar uzun mermi gibi can yakıyor ha.
<laughs>
Bu nasıl lezzet? Bu nasıl zarafet?
Afiyet olsun evladım. Aa, bak gördün mü? Can, Canan. Hadi bir koşu eve gidin de yufka ekmekleri getirin kuzum. Oy teyzesi kurban olsun.
Tamam Yetiş teyze. Canan, şu Nurettin'in yine pis boğazı tutmuş. Ona gününü gösterelim mi? Bence gerek yok. Neden? Çünkü böyle yemeye devam ederse kendi kendini imha edecek. <laughs>
Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün Bilimden Ne Haber ekibi olarak karşınıza içinizi açacak, iştahınızı kabartacak görüntülerle geldik. Kavaklı Köyü geleneksel lezzet festivalinin kapılarını herkese açtı. Gördüğünüz gibi Hikmet amcadan tutun da Şom Emmi'ye kadar herkes orada. Peki ben neden burada aç, zavallı, perperişan bir halde haber sunuyorum? Buna dair hiçbir fikrim yok. Nurettin, yeter tıkındığın, dön artık ekrana.
Ne ara yayına girdiniz Hayrettin? Haber de vermiyorsun.
Sen baklavanın katlarını ayırırken Nurettinciğim.
Ah ah sevgili seyirciler. Keşke elimde olsa da size de ulaştırsam. Şuna bir bakın. Gerek çıtırtısı, gerek rengi insanı mest ediyor. Efendim, gördüğünüz üzere köyümüzün lezzetlerini tanıtmak için hepimiz seferber olduk. Şimdi sırayla bu hummalı çalışmada çalışan çalışanlara mikrofon uzatmak istiyorum. Şom emmicim, buram buram kokuttun her yeri maşallah. Nasıl gidiyor işler? Neler söylemek istersin?
Benim işim harika gidiyor. Her gelen kapış kapış etleri köfteleri götürüyor. Bir tek Yetiş teyzeye üzülüyorum. Baksana yemekleri olduğu gibi duruyor.
Sen kendine üzül Şom Efendi. Etlerin yanık yanık. Sarmalarım, böreklerim tabakta durmuyor. Üçüncü sarma tenceresini getirdim evden.
Gördüğünüz gibi lezzet festivali aynı zamanda yarışa da döndü sevgili seyirciler. Hikmet amca, Hikmet amca, nasıl buldunuz festivali?
<laughs> Her şey çok güzel Nurettin. Allah'ın bize verdiği eşsiz nimetlere hayranlıkla şükrediyorum.
Hikmet amca, Şükrü Nurettin'den öğrenmek lazım. Deminden beri tadına bakmadığı yiyecek kalmadı maşallah.
<laughs> Gördüm gördüm. Ama dikkatli olmak lazım Nurettin'cim. Mide vücudun efendisidir. Dildeki tat alma duyusu ise bir kapıcı. Sırf dilimizin zevki uğruna mide efendiyi bozmamak lazım, değil mi?
Ama bu kadar güzel tatları bir arada görmek insanın aklını alıyor be Hikmet amca.
Gel abi gel. Karayipler'den papaya meyvesi burada. Ananastan ejder meyvesine, mangostenden Hindistan cevizine kadar tüm tropik meyveler burada.
Allah! Kapıcı dilim heyecanlandı Hikmet amca. Onu şımartmaya gidiyorum.
Bıraktım ben de haber maber sunmayı sevgili seyirciler. Yetti gari. Geliyorum lezzet şöleni. Beni de bekle. Papaya meyvesinin tadı da aynı kavuna benziyor.
Mangosten de ananas ve üzüm karışımı gibi.
Ejder meyvesi de olmamış armuta benziyor. Ağzımın içi ferah ferah oldu.
Afiyet olsun gençler. Lezzet festivali için dünyanın dört bir yanından getirttim.
Aydın hocam, benim aklıma bir şey takıldı. Şimdi biz bu meyveleri ilk defa tattık. Ama hepsinin lezzeti de tanıdık. Kimisi ekşi, kimisi tatlı, kimisi de güzel kokuluydu. Peki tek bir dil bütün bunların tadını nasıl alıyor?
Soru müthiş. Arkadaşlar, dilimizin üzerinde küçük küçük tat almaya yarayan kabarcıklar vardır. Bu küçük kutucuklar dünyada ne kadar lezzet varsa hepsini ayrı ayrı tadıp anlayabilecek duyarlılığa sahip.
Ya!
Çok müthiş bir şey bu hocam. Allah bütün tatları alabilecek bir mekanizmayı küçücük bir dile yerleştirmiş. Düşünsenize, her tat için bir dile ihtiyaç olsaydı ve her dili para ile satın alacak olsaydık hayat ne kadar zor ve pahalı olurdu, öyle değil mi?
İlahi Hikmet Bey, nereden geliyor aklına bu örnekler? <laughs>
Yetişin! Muhabir çocuk bayıldı.
Ne? Canım arkadaşım.
Bu beklediğim sondu. Neyse ki biz masumuz. <laughs>
Nurettin, Nurettin.
Nurettin! Nurettin!
Merhaba efendim. Ben size bir dil sormaya gelmiştim.
Merhaba. Ne diliymiş bakalım?
Bu elimde gördüğünüz ejder meyvesi. Onun tadını anlayacak bir dil rica edecektim.
Ejder meyvesi dili, ejder meyvesi. Ha, buldum. 313 numaralı dil. Fiyatı bu.
Bu çok pahalı satıcı bey. Alt tarafı bir dil istedik. Sen böbrek fiyatı çıkarmışsın.
Benim bir suçum yok genç çocuk. Bu elindeki meyve dış ülkeden gelmiş. Senin anlayacağın bu meyvenin dili de dışarıdan geliyor. İtalyan bu diller. O yüzden pahalı. Hani eğer portakal, elma dili falan istersen onları bulmak kolay. Fiyatta da sana bir güzellik yaparım.
Yok istemem. Al. Bu meyve de senin olsun. Tadını alamayacağım meyveyi ne yapayım?
Haftaya ekşi dillerde indirim var. Bekleriz.
Of of, tadım tuzum kaçtı valla. Meyvelerin de sebzelerin de hiçbirinin tadını alamıyorum. Böyle olunca ha ot yemişim ha kavun. Ah ah, zengin olup bu dillerin hepsine sahip olmak vardı. Çok da susadım. Param su diline yeter mi ki?
Nurettin! Yetmez, yetmez. Az daha, az daha.
Su diline yetecek azıcık param bile yok. Su içmek istiyorum. Suyun tadını almak istiyorum. Su verin bana.
Yetmez dedim size. Az daha su dökün çocuğun yüzüne.
Hastaneye götürelim çocuğu hadi.
Bilimden ne haber? Tüm haberler bizde. Bilimden ne haber? İyiyiz biz, siz de. Bilimden ne haber? Tüm haberler bizde. Bilimden ne haber? İyiyiz biz, siz de.